Kar <laughs> bütün şiddetiyle yağıyor. Böyle ağır ağır görünüyor ama aslında çok sert yağıyor. Sulu sepken. Ay, bir kedi var şurada. Garibim. Bak şurada kedi. Acıkmıştır. Gidecek yeri yoktur. Paylaşmak istedim. Bu anları pek yaşayamıyoruz. Yılda kaç kere görüyoruz ki karı. Bizim evin manzarası üç tane çam ağacı. Bir de arada Allah izin verirse yağmur, böyle çok nadir kar yağışı. Tek manzaramız bu. Onun için köye gitmeyi seviyorum.